Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Bu videomuzda size arkadaşlarımızı göstereceğim. Ondan sonra evimizi tanıtacağım. Gösteriyorum. Da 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 da.
Ya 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 ya.
Bu Berat. Bu da arkadaşlar, bak arkadaşlara.
Ya arkadaşlar. Beni hatırlıyorsunuz sanki videolarımda. Hatırlıyorsunuz sanki. Bak Berat'a bak. Berat'ta videosu babaanne de çok kötü fena oldu.
Kim o?
Evet arkadaşlar, ben beni dövmeye
Şey yapma.
Ablamı göster.
Kulak arkası etme.
Arkadaşlar boyamamı göstermek istiyorsan şöyle.
Evet.
Birkaç parça eşya almaya geldim.
Şöyle.
Ben mi göstereceğim? Arkadaşlar.
İşte bu da kızların işi. Bu da erkeklerin işi.
Arkadaşlar boyama kitap. Boyama kalemlerimiz bu arkadaşlar. Şöyle. Bu pembe.
Bu da yeşil.
Bak. Bak değişik. Berat göster. Çekil. Çekil.
Oyun nerede?
Kırmızı.
Buradayım anne.
Gelin oyun oynayalım.
Sen arkadaşlar bir şey söyle. Ben bunu yapayım. İki tane. İki tane yapacağım.
Tamam.
Video göster arkadaşlar.
Söyledi. Yalan yok.
Evet arkadaşlar. İşte burada.
Bunu söylemeye geldim.